Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdullah. E, bugünkü Bugünkü videomuz uzun süredir beklediğiniz tarzda bir video olacak. Amerika'ya nasıl gelebilirim? Amerika vizesiyle ilgili çok soru almıştım. Özelden de arkadaşlar yazıyor. Bununla ilgili artık bir video çekmek istedim arkadaşlar. Çok yakın zamanda, daha geçen hafta bir arkadaşım F bir vizesiyle Amerika için vize aldı. Bununla ilgili hem ondan öğrenmiş olduğum bilgilerle hem bu prosedürle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu başlıktan da anlayacağınız üzere F bir öğrenci vizesiyle ilgili olacak. Videoya başlamadan önce arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğeni atıp yorumlarda daha farklı fikirleriniz varsa onları da bana belirtmeyi lütfen unutmayın. Şimdi artık videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere pandemiyle birlikte Amerika J bir vizeleriyle ilgili bir durdurma kararı aldı. Aslında bütün vizelerle ilgili bir durdurma kararı aldılar. E, artık pandemi yavaş yavaş açılıyor. Bununla beraber vizeler de yavaş yavaş başlamaya başladı. Amerika F bir vizesine başvurabilmeniz için öncelikle bir okula kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir dil okulu, bir master programı, bir, bir college yani üniversiteye kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra okulunuzdan alacağınız I yirmi belgeniz, bu I yirmi belgeniz okula kayıt belgeniz. Bunun için okula bir ön ödeme yapmanız gerekiyor. Bu okulun okulundan okuluna değişir. iki yüz elli dolar, üç yüz dolar, iki yüz dolar gibi böyle okulundan okuluna farklılık gösterebilir. Tam şu an ortalama bir rakam bir söylüyorum sizlere. Bunun ödemesini yaptıktan sonra okul size bir I yirmi formu gönderecek. Bu I yirmi formunun üzerindeki numara ile numara N harfiyle başlıyor. Bu sizin SEVIS I D'nizdir arkadaşlar. Bu SEVIS I D'niz geldikten sonra bu SEVIS I D'si ile birlikte vize başvurusu yapabiliyorsunuz. Okul size bu, bu formu gönderiyor. Eskiden pandemiden önce bu form size kargo ile gönderiliyordu arkadaşlar. Ama artık kargo süreci hani e-mail çıktısını da kabul ediyorlar konsolosluklar. Bundan dolayı bir sorun yaşamazsınız. Ama Amerika'ya gitmeden önce yine siz ıslak imzalı formu yanınızda almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Zaten dil okulları da bu şekilde yönlendiriyor. Girişte sorun yaşamamanız, yaşamamanız adına. Her neyse, konuya geri dönüyorum arkadaşlar. SEVIS I D'niz geldi, I yirmi formunuz geldi, düzenlendi. Okul zaten bunu siz okula ön ödemesini yaptıktan sonra bir hafta içerisinde hemen bu formu düzenliyorlar. Çok kolay bir form onlar için. E, bu formu aldıktan sonra hemen vize sayfasından Amerika Konsolosluk vize sayfasına girip D S yüz altmış formunuzu dolduruyorsunuz. D S yüz altmış formunuzu doldurduktan sonra bu formla beraber vize başvurunuzu gerçekleştiriyorsunuz. E, bunun için ödemeniz gereken miktar yüz altmış dolar arkadaşlar. Şimdi başlangıçta okul için bir ön kayıt ücreti ödediniz. İkinci ödeyeceğiniz rakam D S yüz altmış Amerika vize başvuru ücreti yüz altmış dolar olacak. İkinci olarak ödeyeceğiniz rakam bu. Öncelik. Bunu ödedikten sonra bir başvuru yapıyorsunuz. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Size şunu söyleyeyim. Arkadaşımın okul başlangıç tarihi Kasım'da arkadaşlar.
Biz vize başvurusu yaptıktan sonra otomatik hangi tarih müsaitse size o tarihi veriyor. En müsait tarih Aralık'tı. Aralık'ın yirmisi falan. Okul başlangıç tarihinden sonra öyle düşünün. Ne olduğuna gelirsek arkadaşlar, bu şekilde biz başvuruyu yaptık. Sonuçta okul başlangıç tarihiniz esnetilebilir, değiştirilebilir. Bu okulunuzdan okuluna değişebilir arkadaşlar. Eğer bir college'a yazılırsanız iki sömestr var. Ya e, ilk sömestr ya da ikinci sömestr olarak okul başlangıç tarihleriniz ayarlanabiliyor. Eğer dil okuluysa üç ayda bir falan böyle hani okul başlangıç tarihleriniz değişebiliyor. Bundan dolayı hani sıkıntı yapma, sıkıntı yapmanıza gerek yok. Okuldaki danışmanınızla bu konuyu koordine edebilirsiniz. Her neyse, şu an Amerika halen da, hala iki bin yirmi bir için J bir vizelerini kapattı. F bir vizeleri için açıldı arkadaşlar. Nasıl açıldı? Biz Haziran'ın onu itibariyle, Haziran'ın onundan sonra galiba, tam hatırlamıyorum tarihini ama e, Amerika F bir vizelerinin tarihlerini, okul başlangıç tarihinden sonra vize alan kişilerin tarihlerini bir anda değiştirmeye başladı. Bir anda Haziran'ın sonuna, yani Haziran'ın onunda çıktı bu karar. İşte Haziran'ın sonuna böyle iki hafta sonrasına vize vermeye başladı. Vize vermeye başladıktan sonra iki hafta içerisinde bir panik, hemen evrak hazırlama süreci vesaire vesaire bunlar başladı arkadaşlar. Amerika vizesine nasıl başvurulur, nasıl D S yüz altmış formu doldurulur? Eğer bununla ilgili bir video isterseniz arkadaşlar, ben kendim başvurusunu yaptım. Herhangi bir danışmandan bilgi almadan kendim başvurusunu yaptım. Biraz İngilizce anlamanız gerekiyor. Zaten sistem çok kolay. Sizin kişisel bilgileriniz, aile bilgileriniz, iş bilgileriniz, eğitim bilgileriniz falan isteniyor. Bunu nasıl dolduracağımızla ilgili bir video isterseniz lütfen yorumda belirtin. Evde belki bununla ilgili bilgisayarda bir videoda çekerim ayrıca. Vize tarihiniz belirli olduktan sonra arkadaşlar, vizeye gitmeden üç gün önce, üç gün önce SEVIS I D ücretinizi yatırmanız gerekiyor. Bu SEVIS I D nedir arkadaşlar? Direkt Amerika devletine ödediğiniz bir rakamdır. Direkt Amerika devletine ödediğiniz bir rakam arkadaşlar. Bunun rakamı da üç yüz elli dolar. Amerika vizesine gitmeden ödemeniz gerekiyor. üç güne kadar ödemeniz gerekiyor. Çünkü Amerika'nın, yani konsolosluğun sistemine üç gün içerisinde düşüyor. Yani siz ödeme yaptıktan üç gün sonra düşüyor. Bu, bunu kontrol edebilmeleri gerekiyor. Her neyse arkadaşlar. Ne ödedik biz gidene kadar vizeye? Okul kayıt ücreti, yüz altmış dolar vize başvuru ücreti ve SEVIS I D üç yüz elli dolar arkadaşlar. Toplamda yedi yüz dolar gibi bir rakam yapıyor. Vizeye gitmeden önce bunları ödüyorsunuz. Vizeye gittiniz, eğer vizeyi alamadınız. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu birçok arkadaş, birçok forumda farklı farklı yazılanlar var. Ben bununla ilgili avukatla görüştüm. Vize için yatırdığınız SEVIS I D ücretinizin hiçbir şekilde bir yatırdığınız o üç yüz elli dolar arkadaşlar hiçbir şekilde yanmıyor. Okul kayıt ücretiniz yanmıyor. Çünkü okul tarihinizi değiştirebiliyorsunuz. Tek yanan yüz altmış dolarlık vize başvuru ücretiniz arkadaşlar. Vizeye gittiniz, vizeden elendikten sonra olan kısımdan bahsediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim konsolosluğa, Amerika konsolosluğuna gitmeden önce hazırlamanız gereken evraklara. Hali hazırda bir işinizin, bir işte çalışıyor olmanız gerekiyor. Bu iş yerinden son üç aylık ya da altı aylık sigorta bordrosu alabilecek kadar yani çalışıyor olmanız gerekiyor. E, iş çok önemli arkadaşlar. Çalıştığınız iş kurumu çok önemli. Niye?
Çünkü Amerika sadece şuna bakıyor. Siz Amerika'ya geldikten sonra orada potansiyel göçmen, potansiyel kalıcı insan olmamanıza bakıyor. Yani eğer sizin bir Türkiye'de bir işiniz yoksa siz potansiyel kaçaksınız arkadaşlar. Bu vize almanızı birebir neredeyse etkiliyor diyebilirim sizler için. En önemli kural bu. Bir işe sahip, sigortalı bir işinizin olması gerekiyor. Bir yerde çalışıyor olmalısınız yani. Geçici veya değil. Girin bir, girin bir yere çalışın. Amerika vizesi almak istiyorsanız. Bu çok önemli. Eğer işsizseniz, okulunuz yoksa, sizi bağlayıcı herhangi hiçbir sebep yoksa, ki biri iş, biri okul. Bunlar çok bağlayıcı sebepler. Direkt red alabilirsiniz. Çok fazla bir şeye for, yani siz orada kendinizi açıklayana kadar red, red alabilirsiniz. Yani pasaportunuz size geri iade edilebilir. Bunu yaşamamak adına bir işinizin olması gerekiyor. Vize için en önemli belgelere gelelim arkadaşlar. Bunları size buradan okuyacağım. Hem biraz daha aklınızda kalır. Bir arkadaşlar, tabii ki de bir pasaportunuzun olması gerekiyor. Pasaportunuzu yeni almış olursanız daha güzel. Öğrenciyseniz eğer, ki ben öyle yaptım daha önce. Öğrenciyseniz okulunuzdan alacak olduğunuz, yani hali hazırda Türkiye'de bir üniversite okuyorsunuz. Okuldan alacak olduğunuz, okuldan değil hatta E-Devlet'ten alacak olduğunuz bu öğrenci belgesiyle direkt gidip harçını, harçsız sadece vergisini ödeyerek pasaport çıkartabilirsiniz. Ha, yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş yaşına kadar harçsız pasaport alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da arada söylemiş olayım. dört tane biyometrik fotoğrafınız olması gerekiyor arkadaşlar. D S yüz altmış için başvurduğumuzda bu konfirmasyon, en sonunda D S yüz altmışın konfirmasyon mektubu geliyor. O konfirmasyon mektubunu alacaksınız arkadaşlar. D S yüz altmışı ödediğiniz farklı bir platforma yönlendiriyor. Farklı bir aracı site var ödemek için. O ödeme ve randevu için o siteden çıktı alacaksınız. Ödediğinize dair makbuz bu da olacak. Sevis I D'niz üç yüz elli dolar ödediniz. Onun çıktısını alıyorsunuz. I yirmi, I yirmi belgesinin çıktısını alıyorsunuz arkadaşlar. Konaklama belgesine ihtiyacınız var arkadaşlar. Yani oraya gittiğinizde nerede konaklayacaksınız? Okulun yurdunda mı yoksa kendinizin ayarlayacağı bir pansiyonda mı? Bunu göstermelik olarak okuldan bunu rica edebilirsiniz. Eğer okulun ayarladığı bir yer varsa size hani göz şey yapabilirler yani böyle size yardımcı olabilirler, bir adres verebilirler. Okuldan alacağınız bir okulun faturası olacak. Yani ödeyecek olduğunuz rakamlar vesaireler, okul bunu gönderecek size. Bunu da vize evraklarının arasına koyacaksınız. Okuldan vize dilekçesi alacaksınız bir de. Vize için işte genelde bunlar hazır template oluyor. Diyor ki işte bu bu kişi, kişi okulumuza gelecektir, okuyacaktır falan tarzı böyle bir vize dilekçesiniz olacak. Hazırlamanız gereken ilk poşet dosyada. Bunlar ilk birinci poşet dosyada olacak arkadaşlar. Bir poşet dosyaya bu söylediklerimin hepsini koyacaksınız. İkinci belgeler, kişisel belgeler. Bunlar nedir? Pasaport aslınız ve pasaport sayfalarınızın fotokopilerine ihtiyacınız var. Daha önce bir yere gittiyseniz, eğer daha önce başka bir pasaportunuz varsa onların da, daha önce Amerika vizesi aldıysanız bunların da fotokopilerini çekeceksiniz arkadaşlar. Nüfus cüzdanının aslı ve fotokopisi. Aslı yanınızda olacak, fotokopisi de bir poşet dosya. Adliye sicil belgesi E-Devlet'ten alabilirsiniz arkadaşlar. İkametgah belgesi E-Devlet'ten alabilirsiniz. Nüfus kayıt örneği E-Devlet'te yine alabilirsiniz bunları. Erkek kişiler için askerlik ter, askerlik tecil ya da terhis belgeniz olacak. Okuldan alacak olduğunuz transkript ve diploma.
Bunlar da önemli arkadaşlar. İş yeri çalışma belgeleri almanız gerekiyor arkadaşlar. İş yerinizden çalışma belgesi almanız gerekiyor. İşiniz, işiniz mesleğinizle ilgili. E, iş yerinizden imza sirküleri almanız gerekiyor. Maaş bordrolarınız çok önemli. Son üç aylık galiba, tam hatırlamıyorum. üç veya altı fark etmez. Banka hesap dökümünüz üç aylık arkadaşlar olması gerekiyor. Ve banka imza sirkülerinizi almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar kişisel belgelerinizi almanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bir diğer durum. Amerika'ya giderken birinin size sponsor olması gerekiyor ve bu biri babanız olabilir. Birinci derece akrabanız, anne baba veya üçüncü derece akrabalarınız diye geçiyor. E, formda o D S yüz altmış doldururken ablanız, teyzeniz, diğer akrabalarınız fark etmez. Sponsor çok önemli. Sizin başınıza herhangi bir şey geldiğinde, parasız kaldığınızda halihazırda babanız veya ablanızın size para göndereceğini belgelemeniz gerekiyor. Yani siz orada homeless olmayacaksınız. Yani Amerika'ya gelip de homeless olmayacağınızı belgelemeniz gerekiyor bir nevi. Sponsor size bir vize dilekçesi yazacak arkadaşlar. Şu şu isimli kişiye herhangi başına bir şey gelmesi takdirinde tüm masraflarını karşılayacağına dair bir form, bir yazı, altına da adını soyadını yazıp imzalayacak. Bu kişinin babanızsa eğer, babanız üzerinden gidiyorum. Babanızsa nüfus cüzdanı fotokopisi, nüfus kayıt örneği, ikametgah belgesi, banka hesap dökümü, S G K hizmet dökümü, çalışma belgesi, maaş bordrosu, S G K işe giriş bildirgesi, şirket imza sirküsü, babanızından bahsediyorum arkadaşlar. Bunlar babanızın alması gerekiyor. Siz de çalışıyorsunuz, siz de alacaksınız. Babanız da toplayacak bu evrakları. Tapu eğer varsa üzerine tapu fotokopisi. Şimdi bu evraklar koyarsanız artınıza, koyma, koymayabilirsiniz. Hepsini koy, hepsini koymanız gerekmiyor ama varsa koyun. Çok önemli. Şimdi size kendi tecrübelerimden asıl nereye baktıklarını anlatmak istiyorum arkadaşlar. Çalışan kişi, çalışan kişi, ablanız, abiniz, size sponsor olacak kişi, babanız. Emekliyse işte emekli yazısıdır, emekliliğine dair bunlar çok önemli. Güneşi de çok güzel batırdık burada. Bu belgelerin toplayabildiğinizi toplayacaksınız. Bunların yarısından çoğunu gittiğiniz zaman bakmıyorlar bile aslında. Size aslında söylemek istediğim önemli kısımları. Şimdi arkadaşlar buralar çok önemli. Başka belge kaldı mı? Dur bir ona bir bakayım bir dakika. Bunları, bu belgeler çok önemli arkadaşlar. Sponsor dediğim gibi çok önemli. Kimi, kimileri böyle abim ablam olamaz gibi görünüyor. Çünkü D S yüz altmış doldururken abi ablayı üçüncü böyle akraba mı diyeyim, böyle bir değişik bir sekme var orada. Oradan dolduruyorsunuz. Ama fark etmez. Konsolosluk sadece sponsor olan kişinin eğitim durumu, işi, gelirine bakıyor. <laughs> Öyle söyleyeyim yani size. Her neyse arkadaşlar. Şimdi Konsolosluğa gittiğinizde yapmanız gerekenlerden bahsediyorum sizlere. Öncelikle Amerika konsolosluğuna, konsolosluğa giderken bir iş görüşmesine gidiyormuş gibi presentable takılmanız gerekiyor. Yani giyiminiz, kuşamınız, saçlarınız, sakalınız, kadınlar için makyajın, makyajınızı yapmanızı böyle hani biraz böyle kendinize bakarak gitmenizi tavsiye ediyorum. Bu çok önemli bir kural arkadaşlar. Siz dış görüntünüzden bu işi ne kadar ciddiye aldığınızı gösterebilirsiniz. Casual kot, tişörtle gidebilirsiniz tabii ama diğer türlü gitmeniz artı bir puan diyeyim size. Ben üç defa Amerika vizesi aldım arkadaşlar ve üçünde de gerçekten ciddi şekilde gittim oraya ve hiçbirinde de sorun yaşamadan aldım. Kendi vizem, vize durumlarımla ilgili daha sonra tekrar videolarda bilgi vereceğim. Lütfen takipte kalmayı ve videoyu da şu an hala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, diğer bir konuya geliyorum. İçeri girdiğiniz zaman sizden istenilen evrakları ilk görevliye veriyorsunuz. Görevli I yirminizle pasaportunuzu lastikliyor böyle. Lastikli halini görüşmeye gittiğinizde cam mekan arkasındaki erkek veya kadın e, vize memuruna vereceksiniz. Biraz İngilizceye hakim olmanız gerekiyor. Evraklarınızı dediğim gibi neyin nerede olduğunu bilmeniz gerekiyor evraklarınızın. Yani ona göre sıralayın. Karşınızdaki memur size bir şey istediğinde on saat orada aramaya uğraşmayın onu. Çat diye hemen verebil- verebilmelisiniz yani. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu hem dosyanıza hakim olduğunuzu hem karşınız bu işe gerçekten saygınızın olduğunu gösterir. Bu işler biraz böyle oradaki sergileyeceğiniz tavırlara çok bağlı arkadaşlar. Daha başka ne yapabilirsiniz? Dediğim gibi para miktarı sponsorunuzda, yani babanızsa babanız, abinizse abinizin hesabında olması gerekiyor. Bu yüklü meblağ para. Çıktılarını alıyorsunuz zaten bahsettiğim gibi. Bunlar hazırlamanız gereken evraklar. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzattım. Belki bir söylediğimi birden fazla kez söyledim. Arkadaşlar şu an şimdilik aklıma gelenler bunlar gerçekten. Eğer unuttuğum, videoyu düzenlerken hatırlayacağım başka şeyler olursa açıklama kısmına yazarım onları da. Açıklama kısmını da bir bakın, bir göz gezdirin orayı da. Bazen arkadaşlar Twitch'te de yayınlar yapıyorum. Twitch hesabımı da aşağıya bırakacağım. Twitch'ten de gelip sormak istediğiniz, yani aklınıza takılan işte dilekçe örnekleri ya da farklı bir şeyler isterseniz bana özelden ulaşabilirsiniz. Mail adresim falan aşağıda var zaten. Elimden geldiğince bilgim dahilinde sizlere yardımcı olmak isterim. Discord kanalımız var. Discord kanalımın da linkini aşağıya bırakacağım. Discord'dan da yazabilirsiniz, arayabilirsiniz. Canınız ne istiyorsa tüm sosyal medyalardan ulaşabilirsiniz. Umarım video faydalı olur. Umarım video birilerine faydalı olur arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Vizeye girecek arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Bir sonraki video belki olmaz, belki olur bilmiyorum ama daha sonraki videolarda da kendi geldiğim vize tipiyle ilgili, C bir vize tipiyle ilgili sizlere bilgi vereceğim. Takipte kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın. Videomu beğendiyseniz de bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.